Mustafa hala seni seviyor Fatma Gül. Senin de onu sevdiğini düşünüyor. Ne diyorsun sen? Ben bu saçmalıkları dinlemek istemiyorum. Kabul etmekle hata yaptım zaten. Lütfen çıkar mısın dışarı? Kerim Mustafa vurdu. Vural'ı da o öldürdü. Ben bunları bile bile onun olmaya devam ettim. Onu deli gibi sevdiğim için. Şimdi madem hala büyük aşkım Mustafa, şimdi her şey senin elinde. Gerçeği öğrendin. Mustafa'nın hayatı artık senin ellerinde var. oluyor? Ne dedi bu sana? Dur gidemezsin. Ben artık taşıyamıyorum bu yükü. Senin gölgenle savaşmaktan da bıktım. Bebeğimizin adını bile Murat koymak istediğini biliyor muydun? Bana bu saçmalıkları anlatma. Ne diyor bu? Söylesene. Senin yaşamak istediği hayatı benimle yaşamaya mahkum oldu. O yüzden benden nefret ediyor. Bana bu söylediklerini ispat etmek zorundasın. Hayır, ben söyleyeceğimi söyledim. Bundan sonra olacakları sen karar vereceksin Fatma Gül. Bana da söylesenize yahu. Ben nasıl inanacağım sana? Mustafa'nın katil olduğuna mı inandırayım seni? Yoksa hala seni çok sevdiğine mi? Mustafa mı? Şimdi beraber polise gideceğiz. Bana anlattıklarını onlara da anlatacaksın. Buyur. Dur bir dakika gidemezsin. Mustafa'nın kararını sen vereceksin Fatma Gül. Bu ceza ikinize de yeter. Açar bir dakika. Gel buraya. Abi bir dakika sen karışma bu işe. Hacer. Hacer bekle. Bırak. Abi bak. Kaçtı işte görüyor musun kaçtı. Açık açık söyledin mi her şeyi? Öyle imha falan etmedin ya. Resmen söyledin kelime Mustafa vurdu diye. Ee, ne olacak şimdi? Polise mi söyleyecekler? Mustafa'yı mı arayacaksın? Yaptın et. Kes sesini Sami. Rukiye'den çıktı artık. hiç oyalanacak zaman değil. Bir an önce harekete geçmemiz şart. Bu iş için en uygun arazileri bulup öyle kimse fiyatı arttırıp yükseltmeden... Patronların mı? Yok. Açmıyor mu? Açacak şimdi. Çıksana şöyle bir kenara. Ya kızım boş ver. Bununla git bir an önce. Bak herif yakalarsa fena olacak. Sen bir dur lütfen hadi. Bakın sarayacak şimdi. Şimdi sen bu veraset işlemlerini halletmek için... ...Ildır'a gideceksin nasıl olursa. Biz kendimiz sondaj yapmaya kalkarsa... ...bu kasabalı uyanır. Ama sen kendi telekenin peşindeymiş... davranırsan ...hiç kimseyi uyandırmazsın bak bakalım bir hangi araziler işimize yarar, hangilerini ucuza kapatabiliriz. ...iyice öğren. İnsan içine bir karış, bu arazi sahiplerinin hangisinin bolca harcı var, hangisinin durumu sıkışık. Fatma Gül'e her şeyi anlattım. Senin katil olduğunu biliyor artık. Ne oldu? Ne oluyor dedim. Hey! kahretsin. Mustafa. Alo. Ne demek oluyor bu? Fatma Gül'e gittim az önce. Söyledim her şeyi işte. Çıldırdın mı sen? Nasıl böyle bir şey yaparsın? Fatma Gül'ün senin katil olduğunu biliyor artık. Öldüreceğim seni. O da beni seviyor diyordum. Hadi gör bakalım şimdi ne kadar sevdiğimi. Onun aşkını sına bir de. Bittin sen. Kaderin artık sevdiğin kadının ellerinde bu Mustafa. Geçmişinle geleceğinle baş başasın artık. Neredesin sen? Bak Hacer bunu yaptığına inanmıyorum. Sen bunu yapmazsın. Neredesin yanına geleyim. Bebeğimin adını da ben koyacağım. Murat olmayacak. Senin pisliğine bulaştırmadan doğuracağım onu. Neredesin sen? Güle güle Mustafa. Hacer! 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 Kahret! Olmuş. Ne yapmış karın? Hadi gidelim. Tamam biz çıkıyoruz orada buluşuruz. Tamam. Emniyete mi geliyor? Yok savcılıkta buluşacağız. Hadi çabuk. Şimdi Kadir abiye de haber vermek gerekecek değil mi? Sakın abi sakın. Ömer abi geliyor işte. Kadir abinin gelmesine gerek yok. Ararlarsa da bir şey söylemeyin. Zaten iki gün önüne gittiler. Tatilleri zehir olmasın. Mehmet sen de bir şey söyleme olur mu? Yok söyle. Hadi Fatma. Lodos'u ihmal etmeyin. Tamam tamam merak etmeyin. Hadi. Tamam gelecekler. Bak hissetti hayvanda hissetti. Bunlar Kadir abiye haber vermiyorlar ama... ...gelince kızacak çok kızacak. Şimdi de kapalı. Tuhaf bir şey mi oldu acaba? Ne olursa olsun. Bir haber vermesi gerekmez mi? Bu iş iyice canımı sıkmaya başladı. Mustafa konusunda hata ettik. Reşat Yaşaran sahaya döndü. Tam rahat bir nefes alacağız derken yani Ne yapıyoruz abi? Bilgisayar al önce. Sonra da birkaç keysi alayım içeriden ben. Bakayım başka ne var ne yok. Bak bakalım kadının not falan bırakmış mı? Aynaların üstüne, buzdolabın üstüne yapıştırmış olabilir. Tamam abi. falan yok abi. Kıyafetleri de burada. Yanına bir şey almamış belli. Kadın kaçacakmış gibi çıkmamış evden. Belki de Mustafa'ya yalan söyledi. Neyse ne. Kurcalamayalım. Bize ne söylendiyse onu yapalım. Şuradan birkaç parça eşya alalım. Kimseye görünmeden geldiğimiz gibi gidelim bir an Hakkını helal et sana. Ne biçim laf o ya? Sanki bir daha hiç görüşmeyecekmişiz gibi. Belki görüşemeyiz. Bir söyleme öyle. Benim ne olacağım belli değil. Ya of kızım yapma böyle ya. Nereye gidiyorsun söyle bana da. Dünyanın bin türlü hali var. Bir ihtiyacın olsa çıkıp gelirim hemen. Söyledim ya. Bilmemen senin için daha iyi. Hadi. <laughs> neyi bak. Sen de. Ara haber ver ama tamam mı? Aramayacağım. Hacer. Benden habersiz olman senin aynasını ya anlasana. Hadi git sen işine gücüne bak. Merhaba, buyurun. Trabzon uçak bileti almak istiyorum ben. Tabii. Ne zaman için? Hemen bugün. Uçuştan bir saat önce alanda olmanız gerekiyor. Biliyorum. Ay şey, Trabzon'da indikten sonra Gümüşhane'ye geçeceğim ben. Transferi ayarlayabilir e misiniz? Tabii. Buyurun beyefendi. Biz beraberiz. Bir dakika bekleteceğim. Araç demin için mi konuşayım? Yümüş anne. Annemi görmeye gideceğim. Oradan sonra ne yaparım? İnan ben de bilmiyorum. Hmm. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.